Şöyle bir kumaş hayal edin. İplikleri rüzgarla, dokusu dalgalarla, ruhuysa dosdoğru Karadeniz'in o serin sularıyla şekillenmiş. İşte bu, zamandan ve doğadan süzülerek gelen bir zarafetin, yani Şile bezinin ta kendisi. Evet, ilk bakışta basit gibi duruyor değil mi bu soru? Ama cevabı bizi gelenek, emek ve doğanın o eşsiz buluşmasına götürecek. Hadi gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim ve Şile bezinin sırlarını beraber keşfedelim. Şimdi konunun derinliklerine dalmadan önce bu özel kumaşın köklerinin nereye dayandığına bir anlamamız lazım. Çünkü Şile bezinin her bir dokusu bize köklü bir geçmişi fısıldıyor adeta. Her şey 19. yüzyılın ortalarında başlıyor. Şile'deki o mütevazı tezgahlarda pamuk iplikleri dokunmaya başlandığında. Çok kısa bir sürede Osmanlı döneminde hafifliği ve nefes alan yapısıyla İstanbul'un o sıcak yazlarının vazgeçilmezi oluveriyor. Ama asıl dönüm noktası ne zaman biliyor musunuz? 1980'ler. Coğrafi işaret alması. Bakın bu öyle basit bir etiket değil. Bu kumaşın özü, ruhu ve tekniği sadece ve sadece Şile'ye aitti diyen resmi bir mühür aslında. Bu sayede hem zanaatkarların emeği korunuyor hem de bir bölgenin kültürel mirası taklitlere karşı sağlam bir güvenceye alınıyor. Tamam, tarihini anladık. Peki, onu bu kadar özel, bu kadar kendine has kılan şey ne? İşte şimdi işin en sihirli kısmına, yani bu kumaşın nasıl hayat bulduğuna geliyoruz. Her şeyin temeli saflık. Gördüğünüz gibi %100 doğal pamuk ipliği kullanılıyor. İçinde sentetik polyester, hiçbir şeye yer yok. El tezgahlarında dokunmasıysa ona endüstriyel üretimde asla ama asla bulamayacağınız o insani, o hafif pürüzlü ve eşsiz dokuyu kazandırıyor. Ama durun durun, asıl numara bu değil. Bütün bu adımlar çok önemli, evet, ama bir sonraki aşama var ya, işte o, Şile bezini Şile bezi yapan o can alıcı nokta. İşte o sır, doğa ve emeğin iç içe geçtiği bu dört adımlık ritüelde saklı. Her şey zanaatkarların atölyelerinde %100 pamuk ipliğini dokumasıyla başlıyor. Sonra bu dokunan kumaş Şile'nin o minerali bol, kendine has suyunda kaynatılıyor. Üçüncü adımda ise Karadeniz'in serin sularında yıkanarak adeta yeniden doğuyor. Ve son dokunuş, o meşhur bürümcük dokusunu kalıcı kılmak için Şile'nin kumları üzerine serilip güneşte kurutuluyor. Yani bu bir üretim bandı değil, adeta bir ayin. Peki o deniz suyunun sihri tam olarak ne? İşte sır perdesi burada aralanıyor. Karadeniz'in mineral zengini suyu pamuk lifleriyle etkileşime giriyor ve onların böyle kontrollü bir şekilde hafifçe büzüşmesine neden oluyor. Sonuçta ortaya çıkan bu dokuya da biz krep etkisi diyoruz. Yani o meşhur kırışık, yumuşacık ve kumaşın adeta nefes almasını sağlayan o ferah yapı. Kumaşın bütün sırrı işte bu kimyasal dansta gizli. Üretim sürecindeki bu ustalığı ve doğayla iç içe geçmişliği gördükten sonra, şimdi de bu kadim zanaatın günümüz dünyasındaki yerine bir bakalım. Modern tüketiciyle nasıl bir bağ kuruyor, onu anlamaya çalışalım.
Peki günümüzde Şile bezine ilgi duyanlar kimler? Onlar sadece bir kumaş satın almıyorlar, aslında bir hikayeyi satın alıyorlar. Doğal olanı, yerel emeği ve sürdürülebilirliği destekliyorlar. Bu, aslında küresel bir trendin tam da merkezinde yer alan oldukça bilinçli bir tüketici profili. Bu karşılaştırma durumu çok net özetliyor aslında. Bir yanda doğanın ve emeğin eseri olan, neredeyse yaşayan, nefes alan bir doku var. Diğer yanda ise ruhu olmayan, seri üretilmiş, standart bir ürün. Aradaki fark sadece malzemeden ibaret değil, aynı zamanda bir felsefe farkı. İşte bu felsefe, farkı ve özgünlük arayışı Şile bezini küresel pazarda da aranan bir değer haline getiriyor. Ve işin güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu yerel hazine artık sınırları aşıyor. Büyüyen e-ticaret sayesinde dünyanın dört bir yanındaki bilinçli tüketiciler bu eşsiz dokuya ve onun hikayesine çok daha kolay ulaşabiliyor. Son olarak gelin olaya biraz daha geniş bir açıdan bakalım. Şile bezinin sadece bir tekstil ürünü olmanın ötesinde bütün bir bölgenin ekonomisi, kültürü ve geleceği için ne anlama geldiğine odaklanalım. O tezgahlardan gelen her bir tıkırtı aslında bölge için bir umut demek. Çünkü bu zanaat sadece dokumacıları değil, iplikçisinden boyacısına, satıcısından turizmcisine kadar devasa bir ekosistemi besliyor. Kısacası yerel istihdamı ayakta tutuyor ve Şile'nin kendi kendine yeten güçlü bir ekonomik yapı kurmasının temelini oluşturuyor. Bu kumaş, coğrafi sınırları aşıp bir kimlik haline geliyor. Düşünsenize, artık Şile dendiğinde akla sadece bir yer değil, aynı zamanda bir doku, bir kalite, bir hikaye geliyor. Kısacası Şile Bezi, bölgenin dünyaya sunduğu en güçlü ve en otantik marka elçisi. Ve bu marka dünyaya çok modern, çok önemli bir mesaj veriyor. Endüstriyel devlerin hüküm sürdüğü bir çağda Şile Bezi, doğayla barışık, insana saygılı ve yavaş bir üretimin hala mümkün olduğunu kanıtlıyor. Bu sadece bir kumaş değil, aynı zamanda sürdürülebilirliğe öncülük eder somut bir örnek. Peki gelecek vizyonun ne? Ziyaretçilerin sadece bir butikten alışveriş yapıp gitmesi değil, hayır, o tezgaha oturması, kumaşın denizde yıkanışını görmesi, kısacası bu hikayenin bir parçası olması. İşte o zaman Şile'nin adı dünya çapında kalite ve özgünlükle eş anlamlı hale gelebilir. Sonuç olarak en başta sorduğumuz o soruya geri dönelim. Bir kumaş denizin hikayesini nasıl saklayabilir? Sanırım artık cevabı hepimiz biliyoruz. Onu kendi sularında yıkayarak, kumlarında kurutarak ve her bir ipliğine emeği ve geleneği dokuyarak. Çünkü Şile Bezi gerçekten de bir kumaştan çok daha fazlası. O, bir bölgenin yaşayan, nefes alan hikayesinin ta kendisi.